Doğal mı bu sonuç ha? Kimin etkisi? Bu kirlilik insan vergisi. Çöp atmak hiç iş değil. Geri dönüşüm tarzın değil. İnsan iyi mi olmadı olacak. Çöp atarsan nefes bulamazsın. Atma, toplayamazsın. Bu işler hiç senlik değil.
Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu vurana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu görene vefasız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu yakana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu sevene vefasız değilim.
Bak bunlar dönüşür, bunu yere atma. Bilgiyi geleceği çöplüğe atma. Kağıt, cam, plastik, lastik attıkların dönüşür boynuna pranga. Cehlin hayranlar anlamaz eşyanın mahiyetini. Sanıyor ki atınca yok oluyor. Bir kuşun karnından çıkıyor. Atma, topla, dönüştür. Yeni bir şey alma, düşün. Durdurabilirsin bu gidişatı. Sözümüzü dinle, sağa sola bakma. Bak bugün tarihe geçilsin, miladı olsun öykünün. Ne kadar çöp çıkarırsan çok, o kadar yoksun, hayatta yok.
Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu vurana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu görene vefasız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu yakana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu sevene vefasız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, onu vurana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim, dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim, Onu görene vefasız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim. Dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim. Onu yakana kayıtsız değilim. Dönüşmez kağıttan değilim. Dönüşürsem ağaçtan biriyim. Doğal olarak orman benim. Onu sevene vefasız değilim.